Evet, hoş geldiniz. Tekrar günaydın. Evet, şu karpuzları keselim. Sizce hangi karpuz daha güzeldir? Tahminleri alalım. Hangi karpuz daha iyidir? İbrahim Uslu, o çizgili olan bir kessene dayı. Günaydın. Sağ olasın. Teşekkür ederim İbrahim. Hoş geldin. <clears throat> Hangi karpuz sizce kırmızıdır? Karpuzların boyu 4 kilo, 5 kilo, 4 kilo, 5 kilo. Sizce hangi karpuz kırmızıdır? Tahminleri alalım. Bilen var mı? Karpuzdan anlayan var mı? AKP'li olan karpuz iyidir. Peymon. Hangi AKP'li? Evet, şöyle gösterelim. Sizce hangi karpuz daha iyidir?
Evet. Yorumları alalım. Bir mi iki mi? Birinci karpuzlu mu ikinci karpuz mu? Sizce daha kırmızı olan. Sağdaki. Sağ. Evet, şu an sağ. İki tane sağ. 2, 3 sağ. 4 sağ. Sağdaki iyi diyorlar. Sağdaki daha mı iyi sizce? Var mı karpuzdan anlayan? Karpuzu keseceğiz. Karpuzdan anlayan var mı? İkinci kes. İkinci. Kimse birinci demiyor. Belki birinci daha iyidir. Herkes sağ diyor. Herkes sağ diyor. Bir de soldaki iyiymiş. Kesince. Sağ. Sağ. Hiç mi iyi değil bu karpuz? Bak yana kaçmış. Evet. Balını akıtıyor. Birinci karpuz. Sizce birinci mi ikinci mi? Sağ, sağ, sağ. Sağ reisim. Hocam en son bir kesiyoruz. Sağdaki beyaz, soldaki kırmızı çıkarsa ne yapacağız? Bir. Tanju bir. Kes dayı. Keseceğiz dayı. Keseceğiz dayı. Hedefe ulaşmamız lazım dayı. Sol. İsa sol diyor. Ömer sağ diyor. Poyraz sağ diyor. Abdullah Arı selam dayı Feyza. Ömer Önder sağ diyor. Evet. Tanju 1 diyor reis. Poyraz sağ. Power sağ. Emin misiniz sağ olduğuna? Bence soldaki daha iyi. Herkes sağ diyor ama ben sol diyorum. Sağ da olabilir. Sol. Fenerbahçe sol. Galatasaray da sol diyor. Poyraz sağ diyor. Erkan hocam orada ne yapıyor? Şampiyonlar Ligi gibi olmuş orası.
Hala oraya gelsin iyiydi lan. Adamlar komedi ya. Gene mi canlı?
Yine canlı dayı.
Allah kapat şu canlıyı ya.
Dur hocam ya. Tahminleri alacağız, daha yeni açtık ya.
Ben kesin tahmine gerek olmaz.
Yo. Önce dur dur daha kesme ya.
Mal sahibi geldi adam. Ciğeri yanıyor. Karpuz para etti aslında, keyfi yerine gelmesi lazım.
Kesiyorum lan.
Yok kesme kesme dur.
Kırmızı mı gök peki?
Şu an herkes şuna bekle dur. Çatlar ama <laughs> dur yapma. Ay. Herkes buna iyi diyor. Herkes karpuzcu olmuş ya. Doğru söylüyor.
Keselim mi? Hangisi?
Dur hocam. Sizce hangisi iyi? Baba hepsi sağ diyor ya. Hepsi karpuzcu olmuş.
Abi bu adamlar sağcı herhalde ya.
Solcu da geldi bak. İbrahim geldi.
Ben de solcuyum. Şey siyasi olarak ya. Harbi olarak demiyorum.
Öyle deme, direkt açtığın gibi bir tanesi de AK Partili hangisi o iyi dedi. Ortada okuyor olan. Onlar zaten ikisi yan yana diyor, ortadaki hangi?
Harun abi sen kaç lira?
Dayı bir 7 ton at.
Valla fazla mı kestik acaba lan?
Yo 7 ton kesmedin ki.
Alo.
Sol.
Ha.
Evet. 30 beğeni de soldakini kesiyoruz.
Hayır.
30 beğeni.
Hatta babam göstersin istersen.
30 beğeni de soldakini kesiyoruz.
Evet.
120 kişi.
Tamam, bak bir. Oraya bir. Orayı sarısı tutalım.
Evet. 30 kişi de soldakini kesiyoruz.
Hocam şu canlı yayına alışmasan iyiydi ya.
Vallahi hepsinin yüzüne alıştım.
Kapat şunu ya, boş ver.
Benlik bir şey yok ki. Sizin ama.
Keseyim de kurtulalım şu işten.
Dur dur.
Ya bırak ya.
Dur. İçini gösterme bari. İçini gösterme.
Göstereyim.
Yok gösterme. Lan gösterme diyor.
İkisi de aynı bok. Kelek.
İkisi de kelek çıktı.
Demek ki neymiş? Sağ sol meselesi değilmiş bu iş. Anladın mı? Adam adam olacak.
<laughs> Aynen. İkisi de kötü çıktı.
Sağ sol diye bir şey yok.
Daha ermemiş.
İkisi de aynı. Sağı da aynı bok, solu da aynı bok.
Ama sağdaki daha pişkin duruyordu. Demek ki
Öyle gözüküyor ama o da gözüktüğü gibi değilmiş.
dışına aldanmayacaksın diyor.
Evet. Sağ sol demeyeceksin.
Evet.
Lan Hacı baba bunlar kalmış mı burada?
Hacı baba sen bıraktın. Mehmet'i başıma saldım, ben psikolojik mahvoldum zaten.
Hangi Mehmet? Oğlum Mehmet senin adam değil mi? Mehmet abi senin adam değil mi oğlum?
Hı hı. Keselim mi?
Evet. Tahminleri alalım. Bu karpuz nasıl sizce? Sizce bu karpuzun içi nasıl? Keselim mi? Kes diyenlere keseceğiz. Bu karpuzu hangi hayvan seçmiş biliyor musunuz? Bu karpuzu domuz seçmiş. Evet. Dünyanın en iyi karpuz seçen hayvanı domuzdur. Keselim mi? Hocam beğenilere basalım, keselim. Bak bu karpuz 13 kilo. Bir beğeni atalım. Umut kardeşler beğeni atalım, beğeni. Evet. Kesiyoruz. Kesiyoruz karpuzu. Bir beğeniye karpuzu kesiyoruz. Keselim karpuzu. Yok mu beğeni? Evet, son 10 kişi. Son 10 kişi. 10 kişi sonra kesiyoruz. Son 10 kişi. Pozitif. Teşekkür ederim. Son 10 kişi. 10 kişi. Son 10 kişi. Kesiyorum karpuzu. Son 10 kişi. Sizce nasıl içi? Tahminleri alalım. Demin hiçbiriniz bilemediniz. İkisi de kötü çıktı. Evet, son 7 kişi. Hocam son 7 kişi. Beğeni atalım. Son 7 kişi. Kelek. Ebru kelek diyor. Ege abi ben attım diyor. Beğeni. Kelek. Bence de kelek. Sizce kelek mi kırmızı mı? Beğenilere basalım, beğeni. Son 7 kişi beğeni. Beğeni basalım, beğeni. Kanalı beğenelim hocam. Kanalı beğenelim, keselim karpuzu. Evet. Bir çizik attık karpuza. Son 3 kişi. Son 3 kişi sonra karpuzu kesiyoruz. Evet. Son 3 kişi. Kötü bence. Kırmızı kelek. Daha sapı taze. Kelek olma ihtimali var mı sizce? Evet, kesiyorum. Son 3 kişi.
Son 3 kişi. Kanalı beğenelim. Son 3 kişi kesiyorum. Bir çizik daha atıyorum. Son 2 kişi. 237 kişi. Evet, son 2, son 1 kişi. Kanalı beğenelim. Bir kişi daha kanalı beğensin. Çift tıklayalım. Bir çizik daha geldi. Evet. Bir çizik daha atalım. Evet hocam. Bir 10 kişi daha kanalı beğensin. 240 kişiyiz. Bir çizik için son 10 kişi daha kanalı beğensin. Bıçak battı gidiyor. Kanalı beğenelim. 100 kişi olsun beğeni. Son 31 kişi. Son 31 kişi. 300 kişiden son 31 kişi. Kanalı beğenelim. Son 27 kişi. Son 27 kişi daha kanalı. 22 kişi. Kanalı beğenelim. Sizce kırmızı mı beyaz mı? Son 22. Son 19. 19 kişi. Son 19 kişi daha kanalı beğensin. Kelek mi kırmızı mı sizce? Tahminleri alalım. Son 16 kişi. Son 16 kişi. Son 13 kişi. Son 13. Sizce karpuzun içi nasıl? Son 13 kişi. Kanala abone olmayı unutmayalım hocam. Son 11. Son 11 kişi. Son 10. 10 kişi daha kanalı beğensin. Son 10 kişi çıkarıyorum. Son 10 kişi kanalı beğensin. 11 kişi olduk yine. Son 11 kişi kanalı beğendi mi karpuzu çıkarıyorum. Son 4 kişi. Son 4 kişi. Sizce karpuz kırmızı mı beyaz mı? Taze saplı karpuz. Daha sabah kesildi. Sapı kuru değil. Taze karpuz. Sizce bu karpuzun içi nasıl olur? Tahminleri alalım. Bu karpuzu kim kesmiş ya? Sap taze. Evet, son bir kişi. Bir kişi daha kanal beğensin. 99 beğeni var şu an. Son bir kişi. Son bir kişi. Kanalı beğensin. Çıkarıyorum.
Oo, 111 olmuş. Çıkarıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Herkes bir hazır yazsın, çıkarıyorum hocam. Hazır mısınız? Çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Açıyorum, açıyorum. Aç. Beyaz diyenler, kırmızı diyenler. Kanala abone olmayı unutmayalım hocam. Her gün yayındayız. Ve bir tane daha keseceğim. Şimdi karpuz, bundan sonra bir tane daha kesiyorum. Ve açtım. Hocam karpuz nasıl çıktı? Karpuz kırmızı çıktı. Karpuz süper. Şimdi şunu da keselim. Evet. Bir tane daha karpuz seçelim. Sizce hangi karpuz keselim? Hangi karpuz keselim? Evet, bak şu karpuzu görüyor musun? Sizce bu karpuz hangi hayvan yaptı? Düğün. Karga yapmış. Sizce karga karpuzdan anlıyor mu? Keselim mi bunu da? 150 beğeni de keselim. 150 az mı olur? 150 beğeni de keselim mi? Evet. 750 kişi, karpuzu keselim mi? Karpuzu kesiyorum. Sizce nasıl? Karganın seçtiği karpuz bu. Bu hale karga getirdi karpuzu. Karga dünyanın en iyi karpuz seçen hayvanıdır. Çok zeki bir hayvandır. Sizce karga karpuzdan anlıyor mu, anlamıyor mu? Son 12 kişi. Son 11 kişi. Kesiyorum. Son 11 kişi. Sizce karga hayvan karpuzdan anlıyor mu? Sizce anlamıyor mu? Kesiyorum. Son 8 kişi. Gelmiş karpuza birazcık parmak atmış gitmiş ya. Yazık ya, bari doya doya yeseydin. Dünyanın en iyi karpuz seçen hayvanı kargadır. Ve bu hale karga getirmiş. Sizce karpuzun içi nasıl? Bence kes seçmiştir. Kes gitsin karpuz. Keseceğim zaten de hocam. 35 kişi daha kanalı beğenirse kesiyorum. 700 kişiyiz. Bu karpuzu karga seçti. Karga dünyanın en iyi karpuz seçen hayvanıdır. Bunu söyleyeyim size. Çok zeki bir hayvandır. Evet, son 19 kişi.
Bir tane karga yakalasam var ya şu ağacı asacağım. Hocam öldürdükten sonra artık zeki olduğu için hiçbir karga tarlaya geri gelmiyor. Son 6 kişi. Benim internet biraz ağır, kusura bakmayın. Sonradan geldiği için görmüyorum. Son 6 kişi. Sizce bu karpuz nasıl? Tahminleri alalım. Karganın seçtiği karpuz nasıl? Oo, çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Evet hocam. 250 kişi de karpuzun içini çıkarıyoruz. Karganın seçtiği karpuz. Sizce karganın seçtiği karpuzun içi nasıl olur? 250 beğenide karpuzun içini çıkarıyoruz. 250 beğenide. 213 kişiyiz. Evet. 250 beğenide karpuzun içini gösteriyorum. Bu karpuzu karga seçti. Bu hale de karga getirmiş. Son 35 kişi. Son 35. Şu an son 19 kişi. Son 19 kişi. Bak bu karpuzu bu hale karga getirdik. Karga havada gezer, karpuzu seçer ve gelir o karpuzu yer. Karga kadar karpuzdan iyi anlayan bir hayvan yok. Son 2 kişi. Son 2 kişi. Karganın seçtiği karpuz sizce nasıl? Sizce karganın seçtiği karpuz nasıl? İyi midir, kötü müdür? Tahminleri alalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Sizce karga karpuzu seçebilmiş mi? Son bir kişi. Son bir. Kanalı beğenelim. 1200 kişiyiz. Kanalı beğenelim. Kestikten sonra beğeninizi çekin. Teşekkür ederim ya. Allah razı olsun yani. 1000 kişiyiz. Kanalı beğenelim hocam. Çıkarıyorum. Çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çıkarıyoruz. Bir daha keselim şuradan. Tam çıkmadı. 1000 kişi kanalı beğenelim hocam. Kesiyorum. Beğenimiz arttıkça çıkarıyorum. 1300 kişiyiz. Karganın seçtiği karpuz ve bir tane domuzun seçtiği karpuzlar. Onu da kesiyorum. Sizce domuz mu iyi karpuz seçmiş, karga mı? 1350 kişiyiz. Sizce hangi karpuz daha iyidir? Karganın seçtiği mi, domuzun seçtiği karpuz mu iyidir?
1350 kişi, kanalı çift tıklayalım hocam. 1900 kişi. Sizce karganın seçtiği karpuz mu iyidir, domuzun seçtiği karpuz mu iyidir? Çıkarıyorum şu an. Domuzun seçtiği karpuz da hemen ilerisindeki. Domuz da karpuz seçmiş bir tane. Tabi sadece gelmiş, parçalamış, gitmiş. Karga da aynı şekil karpuz öyle yapmış. Hocam 500 beğeni de çıkarıyorum. 500 beğeni. 1900 kişiyiz. 500 beğeni de içini çıkarıyorum. Karganın seçtiği karpuzu çıkarıyorum. 1500 kişiyiz. Hava sıcak ya. Vallahi Antalya yanıyor ya. Evet. Son 120 kişi. Son 90 kişi. Son 85 kişi. 500 beğeni de çıkarıyorum karpuzu. Karganın seçtiği karpuz mu sizce? Domuzun seçtiği karpuz mu iyi? Domuzun seçtiği karpuzu da şimdi göstereceğim size. İkisi de karpuzdan en iyi anlayan hayvanlardır. Domuz ve karga. En iyi karpuz seçen hayvanlardır. Karga bu hale getirmiş. Şöyle bakın. Karpuzu gelmiş, delmiş. 100 gramını yemiş gitmiş. Son 40 kişi. Son 29 kişi. Vallahi ki çıkaracağız. 500 kişi de çıkaracağız. 500 beğeni de karpuzu içini gösteriyorum. 500 beğeni de karpuzu içini gösteriyorum. Son 19 kişi. Kanala abone olmayı unutmayalım hocam. Son 13 kişi. Karganın seçtiği karpuz bence iyidir ya. Evet, 500'ü geçtik. Şimdi bunu gösteriyorum. Bundan sonra domuzun seçtiği karpuzu gösteriyorum. Sizce hangisi iyidir? Bu karganın seçtiği karpuz. Anlıyormuş karpuzda. Her evde bir karga beslemek lazım. Karga karpuzun piri. Sizce domuz mu iyi seçti, karga mı? Şimdi domuzun seçtiğini gösteriyorum size. Domuzun seçtiği karpuza gidiyoruz. Domuzun seçtiği karpuz mu iyi? Sizce karganın seçtiği karpuz mu iyi? Bakalım domuz mu, karga mı? Siz tahminlere yazın. Hangisi daha iyi karpuz seçmiş? Domuz da gelmiş karpuzu bir ısırık almış gitmiş ya. Baba doya doya yesene ya. Zaten karpuzu mahvetmişsin. Evet hocam. Kanalı çift tıklayalım. Kanala destek olalım. Domuzun seçtiği karpuza doğru gidiyorum. Sizce o mu iyi seçiyor? Karga mı iyi seçiyor? Bak şurada hemen gösteriyorum. Görüyor musunuz? Onun seçtiği karpuzu da keseceğim. Evet.